Kazandı. Ondan sonra bize dirsek çevirdi. Öyle öyle şey olur mu yani? Bak e, bu ay bizim zamımız vardı. Zamı niye vermiyor? Çünkü kasa boş.
Nasıl
Anladınız mı?
yüzde yirmi beşlik bir artış yapıldığı söylendi.
Artış şey yaptı. E, söylesene memura yaptı. Tabii bize gelince para yok, yap, yapmadı. Biz hakkımızı istiyoruz yani. O saraylarda yaşıyor. Nasıl fakir fukara nasıl yaşadığını, nasıl şey yaptığını bilmiyor mu? Kendini düşünüyor.
Erdoğan
Şey sarayda yaşayacağına biraz da bizi emeklileri düşünsün. Adamlar perişan halde. Şey belediye kuyrukları ta yürümüş. Ama yok kardeşim, bundan hayır yok. O seçimi nasıl kazandı? Para dağıtarak kazandı. Şimdi kasa boş.
Haramla kazandı.
Tabii.
Haramla kazandı.
Evet.
Bu keçilerin oyuyla kazandı.
Evet.
Haramla kazandı.
Evet. Biz biz zamımızı iste istiyoruz.
Ee, ya toprak satıyor ya ekonomi yukarı çıkarıyor.
Yani ayaklanmıyoruz ama zamımızı istiyoruz.
Durmak yok.
Bize zam vermesi mecbur.
Kendisi diyor ki durmak yok diyor. Durmak yok diyor.
Anladın mı? Biz geçinemiyoruz.
Gerçekten durmak yok Erdoğan.
Perişanlık. Perişanlık yani. Onun için yani milleti azdırmadan zamımızı versin.
Oylarıyla altmış doksanlık insanları kandırdı.